Evet arkadaşlar, bugün çok üzücü bir durum. Arkadaşlar, haftaya okullar açılı şey em, hafta şey em, hmm, şey e, hmm, haftaya okullar başlıyor arkadaşlar. Arkadaşlar, bu çok üzücü bir durum. Yani biz hafta sonları video çekebiliriz. Evet arkadaşlar. İşte yani hafta sonları video çekeceğiz. Evet, o yüzden çok üzücü bir durum. Yani hafta sonları video göndereceğiz. Çok üzücü bir durum. Yani o yüzden okullar olduğu için yani işte ama sorun değil arkadaşlar. Okullar başladığında oyun işte öyle, neyse. Görüşürüz, bay bay.